Hocam 10 gün kitap fuarı için taşındık EGT Park'a.
Evet.
Kitap fuarında inanılmaz güzel olaylar yaşadık. Bir de inanılmaz çelişkiler yaşadık. Şimdi orada bir diyalogumuz oluştu. Deniz yazarlara baktığımız zaman pek fazla rağbet yok deniz yazarlardan. Bir baktık ki dışarıdan gelmiş 25 yaşında, 26 yaşında, 18 yaşında genç yazarlar var. Bir baktık kuyruk buradan ta Kaliç'in olduğu yer, hatta Bayram'ın ilerisine kadar bir kuyruk var. Dedim ki bu nedir hocam, bu tezat değil mi dedim. Orada ilginç diyalog gelişti.
Evet.
Dedi ki İskender Erdoğan, sen çabalıyorsun, çırpınıyorsun. Radyoda bir yandan, gazetede bir yandan çırpınıyorsun ama yetmez dedi. Sana şunları söyleyeceğim dedi. İşte şimdi söyle hocam, neden?
Şimdi öncelikle Denizli'li,
Bizim kitaplarımız neden, halk neden bizim standımız gelmiyor ve bizim kitaplarımızı almıyor? Söz sende hocam.
evet, öncelikle Denizlili yazarlarımızı, şairlerimizi kutlamak gerekir.
<laughs> Evet. Evet.
Gerçekten çok güzel kitaplar sundular ve paylaştılar kitap fuarında. Ben de bölüm yazarı olduğum için 3 kitapta ben de yazarlardan biriydim. Hatta okurlarla buluşmak anlamında bir söyleşi imkanı da oldu. Orada da konuştuk bu konuları. Herkes ekonomik kriz, sıkıntı ve tabii çocuk okutmanın zorlukları gibi nedenlerden dolayı kendi halinde kitaplarını tanıtmaya çalışıyordu. Ama bir süre sonra Denizli'de bizim pek tanımadığımız ama yeni neslin tanıdığı 4-5 yazar geldi.
Evet.
Onlara ayrı bir bölüm ayrılmıştı kitap fuarı içerisinde ve bir baktık ki binlerce öğrenci o yazarlara ulaşmak ve o kitapları almak, onlara kitaplarını imzalatmak için sıradaydılar.
Evet.
O zaman dedik ki tek başına sorun ekonomik kriz değil. Başka sorunlar var, başka problemler var.
Evet. Evet.
Denizli'de saygıyla anabileceğimiz hem sizin yayın grubunuz var, Doğuş Yayın Grubu yazarları, hem Veli Aykar, Hasan Kallimci, Ahmet Sarı ve onlarca sayabileceğim çok değerli yazar var. Yani buradan her birine selam ve saygılarımı gönderiyorum. Ama o çok değerli yazarların bile önünde öyle bir kuyruk yoktu.
Yok.
Şimdi bunu analiz etmek lazım Denizlili yazarlar olarak.
Evet. Hı hı.
Bunun sebebi biz belki bir önceki nesil, eski nesil, 50 yaş üstü saydığım isimlerin tamamı sosyal medyayı, YouTube kanallarını, Facebook'u, Instagram'ı ve diğer sosyal medya unsurlarını verimli kullanmıyoruz. Ben çocuklara sordum, siz bu yazarı nereden tanıyorsunuz diye. Onların her birinin ayrı bir birleşik, yazarların bir araya geldiği bir internet siteleri, birebir çocuklara dokundukları ortamlar, kısa öykülerini paylaşıp çocuklardan görüş aldıkları, konuştukları, tanıştıkları ortamları oluşturmuşlar. Ancak bizim yazarlarımız çok değerli Ama Kültür Bakanlığı el verirse yazdıkları ancak bir senaryoya dönüşür, tiyatro eserine dönüşür, belgesele dönüşür. Halk, bu gençler, yeni nesil gençler tanımıyor. Çünkü onların bulunduğu mecralarda tanınırlıkları yok. Bizim bunu aşmamız gerekir. Denizli'de yazarlar, gazeteciler, şairler birliği var. Kendi aralarında toplanıyorlar. Çok güzel hikayelerini okuyorlar, kitap okuma zamanları yapıyorlar, şiirlerini paylaşıyorlar. Sonra dağılıyorlar. Gençlerin, çocukların yine haberi olmadı ki.
Evet.
Yani yine haberi olmadı.
Bu arada iğneyi kendimize batıralım. Ben orada şaşkınlık çektim. Şu anda